CHP İstanbul İl Başkanlığı'na atanan Gürsel Tekin pazartesi günü il başkanlığına gideceğini duyurdu. Gelen tepkiler üzerine eski il başkanları Canan Kaftancıoğlu ve Cemal Canpolat'a birlikte gidelim davetinde bulunan Tekin her iki isimden de olumsuz yanıt aldı. Öte yandan mahkemenin görevlendirdiği heyette yer alan Hasan Babacan ve Müjdat Gürbüz de heyetten çekildi. Gürsel Tekin ise kayyum eleştirilerine tepki göstererek kararın neresinde kayyum yazıyor ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay krizi derinleşiyor. Genel Merkez kayyum kararına karşı formül arayışlarını sürdürürken mahkemenin görevlendirdiği Gürsel Tekin ise CHP il başkanlığına girmenin yolunu arıyor. Ekim 2023'te gerçekleştirilen CHP İstanbul İl Kurultayı'nı askıya alan mahkeme, tedbiren Gürsel Tekin ve beraberindeki 4 ismi il başkanlığı için görevlendirdi. Mahkemenin görevlendirmesine rağmen henüz il başkanlığına girmeyen Tekin, CHP'nin eski il başkanlarından Canan Kaftancıoğlu ve Cemal Canbolat'a davette bulundu. Kaftancıoğlu ve Canbolat'a il başkanlığına birlikte gitme daveti yapan Tekin'in her iki isimden de olumsuz yanıt aldığı öğrenildi. Genel merkez ve teşkilat üyeleri ise Tekin ve beraberindeki heyeti il başkanlığına sokmayacaklarını açıkladı. Savunması istenen Tekin için partiden ihraç kararı çıkarken teşkilatsa il başkanlığı önünde tuttukları nöbetin devam edeceğini yineledi. Öte yandan mahkemenin görevlendirdiği 5 isimden ikisi ise genel merkezin kurduğu temaslar sonucu görevden çekildi. Hasan Babacan, heyetten çekildiğini CHP'ye gönül vermiş, yıllarını bu partiye adamış biri olarak partimizin bu süreci sağduyu, birlik ve beraberlik içinde atlatması gerektiğine inanıyorum. Bu doğrultuda şahsıma tevdi edilen görevi kabul etmeme kararı aldığımı kamuoyunun bilgisine sunarım ifadeleriyle duyurdu. Müjdat Gürbüz'ün görevden çekildiğini ise CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır açıkladı. Gürsel Tekin ise kendisine yönlendirilen kayyum eleştirilerine yanıt verdi. Ana muhalefet lideri Özgür Özel'in açıklamalarına tepki gösteren Tekin, mahkeme kararında kayyum ifadesi mi var, çağrı heyeti deniyor ifadelerini kullandı.
Gazze.